Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, kongre üyeleriyle yaptığı toplantıda önemli mesajlar verdi. Deneyimli yönetici, Fenerbahçe için teknik direktör sürecinin nasıl ilerleyeceğini anlattı. Fenerbahçe'de teknik direktör arayışları devam ederken, Ali Koç'tan da kritik demeçler geldi. Başkan, yerli hoca olarak İsmail Kartal ismini öne çıkardı. Ali Koç'tan Fenerbahçe camiası için önemli detaylar. Bir numaralı alternatifimiz Spalletti'ydi. Uzun uzun görüştük, ailecek bu sezon çalışmama kararı aldılar. Evet noktasına geldi ama sonra vazgeçtiler. Şu an 3 ila 4 yabancıyla görüşüyoruz. Ama yerli olacaksa bence hakkıdır, İsmail Kartal olmalıdır. Camianın içinde olsun diyen kadar olmasın diyen de var. Bu seneki kadromuz, belki de tarihteki en kuvvetli kadromuz. Avrupa beklentisi yüksek. Her maçta 11 oyuncunun 8 ila 9'u yabancı olacak. Bu nedenle yabancıların yönetimi, yıldızların yönetimi ve Avrupa tecrübesi öne çıkıyor. Alman ekolü isteyenler var. Çok iyi Portekizli hocalar da var ama camia artık Portekizli hoca istemiyor, bunu anlayışla karşılıyorum. 1 ila 2 gün içinde yeni hocamızı açıklayacağız. Kolay bir karar değil. Yerlinin de yabancının da artıları ve eksileri var, sıkça sorulan sorular. Fenerbahçe'de transferler devam edecek mi? Süper Lig devi, fırsat hamleleri için hala hazırda bekliyor ve gelişmeleri yakından takip ediyor.